Ekip toplandı. Destek ekibi.
Melihcan, Melihcan.
Kenan abi de yirmi bire kaydolmuş. Bana on diyordu.
Kim?
Kenan abi de yirmi bire kaydolmuş.
Allah helal olsun abi.
Bakalım şimdi ısınma atılıyor.
Ben de emekli olunca geleceğim ya. yüzde doksan emekli abi.
Emekli olunca mı geleceksin?
Emekli olunca başlayacağım.
Bakalım emekli olduğun zaman göreceğiz ama. Başlamazsan hatırlatırım.
Gayet saklı kalsın, başlayacağım.
Hadi bakalım. Isınma başladı. Servet abi de fotoğraf ekiminde destek. Hadi bakalım. Bir şekilde başlıyoruz. Şu anda kayıttayız.
Hadi bakalım. Gordion Mara yarım maraton yirmi bir kilometre başlıyor. Heyecan dorukta. Bayağı bir kalabalık var. Profesyonel yarışçılar da burada.
Kesinlikle.
Bütün yarışçılar burada. Yarışı bitirmek.
Evet, önemli olan sakatsız.
Kesinlikle.
Sakatsız. Bakalım nasıl olacak?
Polatlı'dan yarışa katılan çok az. Polatlı halkını, evet, Polatlı halkını bu tür etkinliklere, bu tür yarışlara davet ediyoruz.
Evet, çok fazla görmedim.
Bütün Türkiye'nin Türk, evet, Türkiye'nin her noktasından insanlar buraya, bu maratona, Gordion Maratonu'na e, geldiler.
Çoğunun haberi bile olmayabilir.
Güzel bir yarış olacak inşallah.
Hadi bakalım, hep beraber göreceğiz. Başlangıçta beraberiz.
Beraberiz, beraberiz.
Bu iki canavar ondan sonrasında yirmi bir kilometre koşacak.
yirmi, evet.
Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz.
Gordion yarım maratonu için hazır mıyız?
Hazırız.
Harikasınız. Evet. Artık son iki dakika. Sporcularımız hazırlar. Ben hakemlerime bakıyorum.
Çek, fotoğraf çek.
Video çekiyorum.
Video mu? Hadi Melihcan, Melihcan.
Dönüşte karşıla bize. Eğer gelebilirsen.
Evet.
Alkışlarla sporcularımız start alıyorlar.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz, haydi. Başkanım.
Gordion yarım maratonumuz başlıyor. Alkışlar tüm sporcularımıza geliyor. Harikasınız.
Kolay değil.
Geliyorum, geliyorum abi. Melihcan da geliyor.
Güzel bir startta başladık ya. Çok kaos çıkmadı.
Evet.
Yavaşla diyorsun. Ben arkadayım.
Harikasın. üç kilometre oldu. Devam.
Koşturmaca be ya. Hadi bakalım.
Yarışın en tatlı yarışmacısı.
Yoruldum ya. Yaptıralım onu.
Dönüşe bir.
yirmi bir K devam.
Harikasın, harikasın.
Tamam sizden.
İşte ekip, işte. Atilla hocaları gönderdik. Onlar yirmi bir kilometrede. Biz dönüşe başladık. Hadi bakalım. Devam. Rüzgar kafadan esiyor. Bu hem iyi hem kötü. Bakalım. Bir şey kalmadı.
Evet.
Harikasınız. Efendim? yedi otuz sekiz oldu. Bir şey kalmadı. Hadi bakalım. iki kilometre kaldı. Uf. Koşu yarışı da eğlenceliymiş. Yeni bir branş eklenmiş oldu. Kolay gelsin. Uf. Uf. Rüzgar gerçekten fazla. Ama bitirdik neredeyse. Hadi. Son güçler. Dayan. Son üç yüz metre. Uh. Finişi görmeye başladım. Harikasınız.
Harikasınız. Bir etkinliğin daha sonuna geliyoruz. İnanılmaz. Bitirdik.
Alkışlar sporcularımıza geliyor.
Uh.
bin iki yüz on beş göğüs numaralı sporcumuz Melihcan KILINÇ koşusunu tamamladı.
Ah. Ah.
Tebrikler, hoş geldin.
Uh. Uh. Bitti ama ben de bitti.
Nasıl geçti?
Kardeş ne yaptın kardeş?
Alkışlarla sporcularımızı karşılıyoruz.
Helal olsun. Uh.
Ankara'dan geliyorum. Bu son Kurtuluşu koşusunu tamamladı.
Başkan.
Tebrik ediyoruz sporcumuzu.
Tebrikler.
Eyvallah abi. Ah.
Bir başka sporcumuz bin kırk altı.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
kırk dokuz.
Atilla abi nerede?
Meşale
Onlar yirmi bir kilometrede.
<laughs> Ha,
Gidiyorlar onlar.
tamam.
Uh. Ah.
Meşale elinde.
Ay. Ah. Uh.
Gaza geldim ya, kusura bakma.
Teşekkürler. Teşekkürler. Abi şunu şöyle bir tutacağım.
Nerede bizimkiler?
Uh. Geride kaldılar. Uh. Yarışı bitirdik. Tebrikler. Uh. Uh. Vallahi bitti ama biz de bittik. Ah. Güzel. Ah.
Koşa koşa geldi. <laughs> Elinde meşalesiyle.
Ah. Bitirdik be.
Melihcan KILINÇ.
Uh. Ah.
Güzel güzel, helal olsun.
Ah. Başkan. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Uh. Vallahi bitirdim ama nasıl bitirdim ben de bilmiyorum.
Çünkü şey dedi ya Hacettepe. Ben direkt.
Yorulmuş gibi halim var.
He?
Yorulmuş gibi halim var sanki.
Bir tık sonlarda. Evet. Ama işte bunun da tadı buydu ya.
Değil mi?
Aa, bitirdik. Hadi bakalım bir nefeslenelim. Yarışı bitirdik. Şimdi keyif alanı. En çok en son çektiğim fotoğraf da duruyor ha.
Se- Selim abi artık fotoğrafçı da yaptık. Bir el atmada o kalmıştı.
Eski günlerime geri döndüm.
<laughs> Şimdi işte anın ve ortamın tadını çıkartıyoruz. Ve ekibin geri kalanını bekliyoruz.
Evet, sporcumuzla birlikte aynı anda az önce başka sporcularımız vardı. O yüzden tam şampiyona yakışır güzel bir fotoğraf almak istiyoruz. Remziye Erman'ı tekrar alkışlarla buraya alıyoruz. Şampiyonumuz Remziye Erman. Tebrikler.
Kadınlar yarım maraton şampiyonu geldi. O kutlanıyor.
on beş dakika içerisinde konserlerine başlayacaklar.
bir saat elli iki dakika oldu başlayalı.
Sizler de bu harika konseri kaçırmak istemiyorsanız tüm konuklarımızı buraya bekliyoruz.
Hala bizim ekipten şu anda bir görüntü yok. Galiba iki saat iki küsürde falan gelecekler.
Ne?
Şu anda pek de bir şey yok.
Ha,
Vallahi benim terim de soğudu artık. Normal hayatıma devam ediyorum. Hayat şu anda gayet güzel.
güzeldi güzeldi.
Servet hocam hemen kahvemizi getirmiş.
Yüzün yüzü yüzüncü yıla özel yüzüncü oldu.
Evet, tekrar hatırlatalım, yaklaşık
Tabii bunu da başardım. Her şey, her şeyin bir oyun parçası.
Plan
içerisinde
Her şey kusursuz
planlandı mı?
Ankara Büyükşehir Belediyesi
işledi.
Hepsi planlandı.
Siz, siz rahatta kalın. Her şey planlıydı.
Orkestrası burada sizlerle olacak.
İstesen yapamazdın ha.
Va- vallahi bak.
Izlemek istiyorsanız
Şey değil mi?
Güzel oldu.
Köşe başına oturuyorum, sayıyorum.
herkesi artık yavaş
Geri ha,
elli altı, elli yedi, elli
yavaş sahada
evin orada
sekiz.
bekliyoruz.
otursan elli dokuz aha doksan dokuz dur sıra bende.
Sporcularımız gelmeye devam ediyorlar. iki bin otuz beş, iki bin on
Dur dur diye.
<laughs> Bekle bekle abi sen.
beş, iki bin yüz sekiz, iki bin yüz kırk dokuz göğüs numaralı sporcularımız koşularını tamamlıyorlar.
Bakalım şimdi onları da bekliyoruz. Zaten bir acelemiz yok, pazar günü. Ama rüzgar feciydi. Giderken arkadan esti.
Değil mi?
O zaman işte fela ter, böyle terletti.
Hı.
Dönüşte yüzden esince tamam dedim, termer kalmadı. Akan da böyle arkaya doğru gidiyor.
Direkt <laughs>
Ah dedim çok iyi. Geldim işte dur, burada durdum ya.
evet.
Foşur foşur aktı hepsi.
Durun durunca zaten direkt başladı senin ter. Direkt direkt kollar mallar böyle evet direkt şey gibi oldu duş almış gibi.
Kesinlikle zaten bisiklette de öyle. Kaç kere şurayı sildim, ne yaptım hani sayamıyorum artık. Vay mükemmeldi. Tebrikler, harikaydınız. Vallahi bir şekilde bunu da hallettik. Bakalım bizimkileri bekliyoruz. Ne zaman gelecekler bilmiyoruz. Baya bekle bekle. Bir tık da canımız sıkıldı. Bakalım geldiler mi onu bile bilmiyoruz. Bakınıyoruz ama bir şekilde bize iletişim kurarlar diye düşünüyoruz. Vallahi bakacağız.
Çekemedim. Bir daha geç bir daha. Şu yalnız
Ben kameraya bakayım abi, ben kameraya bakayım.
ha oğlum bana bak.
Etekler yarım, sen kimin yarı Hacı Cavcav? Hani eller nerede yukarıda? Şişeler.
Soda şişesi olabilir. Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yer bensiz, rakıda mı içtin habersiz.
Aa, kimler gelmiş?
Bitti mi lan yarış?
Vay vay vay.
Selamun aleyküm.
Geç kaldınız. Aleykümselam.
Kaçıncı? Yüzüncü yılda yüzüncülük aldın.
Tabii.
Allah aşkına sen nasılsın?
Ha. Adam yüzüncü oldu. E bizi çekecektin hani. Tam yüz mü?
Çekeceğim çekeceğim abi, makineye gel. Abi hoş geldin.
Öyle değil. Baba ne yapıyor?
İyi, sen nasılsın abi?
Halatın Ya biz halatla halatla şurayı bir döndük, rüzgar yüzümüze yüzümüze vuruyor.
Ha, halat mı bu? Abi. Arabayla arabayla geldik ya.
Arabayla geldik ya, halatla çekeceğiz artık.
Tamam, dönüşte arkamızdan eser işte. Senin kaskın ne oldu?
Evde bu, bu metre kask. Başka kask.
Ya çok hızlı başladık. Hızlı başlayınca ondan sonra farklı oldu. Normalde aynı tempomuzda gitseydik çok güzel gidiyorduk. Onlar süratli gidince biz de süratli gittik ve sonradan kesildik. Normalde bir saat elli altı dakikaya koşuyorduk. bir saat yirmi iki dakikada koştuk. Şey iki saat yirmi iki dakikada koştuk.
Gel otur gel. Ne yaptın?
Yine iyi, yine iyi. Vallahi kardeş ya. Geçmiş olsun. iki saat yirmi iki dakika çok kötü yaptık.
Atilla Hoca'yı gördük. Kenan abi hala görmüyoruz. Onun nerede olduğunu bilmiyoruz.
Sporcularımıza geliyor. bin iki yüz on beş göğüs numaralı sporcumuz Melihcan KILINÇ koşusunu tamamladı. Evet sporcumuz lütfen alkışlarla sporcularımızı karşılıyoruz.
Kardeş ne yaptın kardeş? Helal olsun.
Ahmet Buraya görüyorum. Mustafa Kurtateş.